Evet, sessizliği bitiyor mu? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bu videoya denk geldiysen asla tesadüf değil. Bir bakalım. Aklımızdaki kişinin sessizliği bitiyor mu? Hadi bir çekelim. Evet arkadaşlar. Ay sinek. Evet, şimdi burada ciddi anlamda size karşı çok büyük bir hayranlığı olan biriyle karşı karşıyasınız. Kesinlikle bu kişinin sessizliği bitecek. Size karşı duyguları çok yoğun ve bir aile yuva içerisinde ciddi anlamda bir mutluluk yaşayacaksınız. Eğer bu videoya denk geldiyseniz birçok arkadaşım aile ve yuva kurmak hem sessizliğini bozup hem size somut adımlarla gelebilir. Evlilik ufukta. Evet, sizin için bir kart çekmiştim. Barış ve kavuşma diye. Burada da diyor ki barışı kucakla, sevdiklerine içtenlikle sarıl. Her acının sonu eğer sen de bunu istersen mutluluk olur dedi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aldık, kabul ettik, öyle de oldu demeyi unutmayın. Yorumlarda mühürleyin. Kanalıma abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.